Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size ücretsiz bir şekilde alacağımız yüz elli T L artı her referansımızdan da kazanacağımız yüz elli T L'lik hemen çekilebilir yeni bir airdrop etkinliğinden bahsedeceğim. Airdrop'un detaylarına geçmeden bu tarz airdroplardan haberdar olabilmek için Telegram duyuru kanalımıza gelebilirsiniz. Link açıklama kısmında. O zaman airdrop'un detaylarına geçelim. Öncelikle bizim bu airdrop etkinliğine katılabilmemiz için referanslı birlikten Bitexen borsasına kayıt olmamız gerekiyor. Açıklamadaki referans linkten kayıt olursanız çok sevinirim. Kayıt olduktan sonra telefon numaramızı doğruluyoruz ve hesabımız bölümünden kimlik bilgilerimizi de doğrulamamız gerekiyor. Burada sizden kimlik onayı ve adres onayı istiyor. Ardından müşteri tanıma formunu da dolduruyorsunuz. Bu bilgilerimiz onaylandıktan sonra başka yapmamız gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Yatırım vesaire yapmıyoruz. Otomatik olarak bize yüz elli T L'lik yani yirmi B T X token'ımız hesabımıza yatıyor ve bunu kendi adımıza kayıtlı banka hesabımıza çekebiliriz. Benim şu an hesabım onaylanmadığı için ödülü almadım ama ödül kanıtlarını gördüm arkadaşlar. Yani ödeme yapılıyor şu anda ve etkinlik hala devam ediyor. Referans kasma kısmına gelirsek arkadaşlar, eğer bu ayın on ikisinden önce bir Bitexen hesabınız varsa referanslardan da kazanç elde edebilirsiniz. Ama eğer ayın on ikisinde bir hesap açtıysanız referanslardan kazanç elde edemiyorsunuz. Böyle bir kural koymuşlar arkadaşlar. Bu şekilde de kazancınızı arttırabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bunu yorumlarda veya Telegram grubumuzda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı vesaire unutmayın. Umarım yardımcı olabilmişimdir.